Merhaba çocuklar, ben Beşiktaş Belediyesi Sıtkı Çiftçi Kreşi'nden Selin öğretmen. Bugün sizinle renkli kelebekler yapacağız. Kelebeklerimizi yapmadan önce malzemelerimizi gelin hep birlikte sayalım. Makas, A4 kağıdı, keçeli kalem, renkli kağıtlar, zımba ve yapıştırıcı. Öncelikle renkli kağıtlarımızı yelpaze oluşturacak şekilde içe ve dışa şeklinde tamamını katlıyoruz. Bu şekilde kağıdımızı katladıktan sonra ortasından zımbalıyoruz. Daha sonra diğer kağıdımızı katlıyoruz. Bu kağıdımızı da katladıktan sonra yine ortasından kağıdımızı zımbalıyoruz. Zımbaladıktan sonra kağıtlarımızın kenarlarını birazcık açıyoruz. Açtıktan sonra makasımızla kağıtlarımızın kenarlarını yuvarlayabilmemiz için birazcık kesiyoruz. Kestikten sonra oluşan kelebeklerimizi A4 kağıdımızın üzerine yapıştırıyoruz. Daha sonra keçeli kalemimizle kelebeklerimizi tamamlamak için kelebeklerimize antenler çiziyoruz. Kelebeklerimiz hazır çocuklar. Etkinliğimizi tamamladık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.